Arkadaşlar şimdi yedinci soruya geldik. Bunu da daha önce bu kanalda çözmüştüm. Hız yayınlarından bir soru. Hemen çözmeye başlayalım. Buraya alfa alfa dersek gördüğünüz gibi burada iki iç bir dış olduğundan buraya alfa artı otuz beş, buraya da alfa artı otuz beş gelmiş olacak. Şimdi bakın, A B C üçgenine odaklandığımız zaman B D bir iç açıortay, D C de bir dış açıortay. Bir iç açıortayla bir dış açıortayın kesiştiği noktadan ikinci bir dış açıortay da geçer. Yani iki dış açıortay, bir iç açıortay bir noktada kesişir. Dolayısıyla biz buradan A D'nin de bir dış açıortay olduğunu anlıyoruz. Bunu böyle uzattığımız zaman bu açının da x olduğunu anlıyoruz kısacası. Şimdi burada iki iç bir dış yaptığımız zaman bu açı ne olmuş oluyor? Alfa artı yetmiş oluyor. Tekrardan burada iki iç bir dış yaptığımız zaman burası alfa artı yetmiş olmuş. O zaman alfası buradaysa yetmişi buradadır diyeceğiz. Buraya yetmiş kalmış olacak. yetmiş artı iki x yüz seksen dereceden iki x yüz on derece, x elli beş derece gelmiş olacak. Şimdi diyelim ki siz buradaki açıortayı fark ettiniz ama buranın yetmiş olduğunu bulamadınız. Direkt olarak burası otuz beş ise burası onun iki katı yetmiştir diyebilirsiniz. Ama neden? Hadi şimdi bunu ispatlayalım. Şimdi bakın, ben yine çizgili açılara alfa alfa diyeceğim. Buradaki otuz beş yerine beta diyeceğim. Çünkü ispat yaparken semboller kullanacağız ki genel bir formülümüz olsun. Noktalı açılara da teta teta diyeceğim. Burası da bizim her zamanki A açısının ölçüsü dediğimiz açı olacak. Hemen iki iç bir dıştan alfa artı beta teta'ya eşit. Burada alfayı karşıya atarsam beta dediğim şeyin teta eksi alfa olduğunu görürüm, tamam mı? Şimdi bakın yine buradan iki iç bir dıştan A açısının ölçüsüyle iki alfanın toplamı iki teta'ya eşit. Dolayısıyla buradan A açısının ölçüsü iki teta eksi iki alfa gelecek. Burayı iki parantezine alırsak A açısının ölçüsü iki parantezinde teta eksi alfaya gelecek. Şimdi bakın bizim burada beta dediğimiz açı teta eksi alfa iken A dediğimiz açı iki tane teta eksi alfa. Yani burada A açısının beta'nın iki katı olduğunu görmüş oluyorsunuz. Bu ispat da böyleydi. Ee, eğer buradaki yetmişi bulamasaydınız bile bu yöntemle çözebilirdiniz. Ama benim nacizane tavsiyem böyle formüllere başvurmayıp genel yöntemleri öğrenmeniz. Gördüğünüz gibi iki iç bir dış kuralını kullanarak biz zaten buranın yetmiş olduğunu çok kolay bir şekilde bulmuş olduk. Ama ben yine de cebinizde bir formül daha kalsın diye ezberlemeyi seven arkadaşlar için bunu da göstermiş oldum.